Eğik çizgiye geldik arkadaşlar. Eğik çizgi için kolay maddelerimiz olacaktır. Zor madde yoktur neredeyse. İlk maddemiz dizeler yan yana yazıldığında eğik çizgiye başvuracağız. Adreslerde eğik çizgiye başvuracağız. Ve son olarak tarihlerde eğik çizgiye başvuracağız. Birinci maddemizden başlıyoruz. Arkadaşlar, dizeler yan yana yazılmak istendiğinde aralarına eğik çizgi kullanacağız. Yani dörtlükler halinde vermek istemiyoruz. Beyitler halinde vermek istemiyoruz. Bir düz yazı gibi vermek istediğimizde dizeleri göstermek için arasına eğik çizgi kullanacağız. Arkadaşlar, adreslerde apartman ve daire numarası arasına, semt ve şehir arasına eğik çizgi. 23 4 Çankaya, İzmir. Ne yaptık? Eğik çizgi kullandık. Peki ülke adını yazmak istersek tam olarak şekilde görüldüğü üzere Çankaya, İzmir, sonra altına ülkenin adını yazacağız. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı göstermek için ne yapıyoruz? Eğik çizgi kullanıyoruz arkadaşlarım. Görüldüğü üzere eğik çizgiye yer verdik. Biliyorsunuz tarihlerde en meşhur yazılım arasına nokta gelirdi. Bazen kısa çizgi kullanıyorduk ya da eğik çizgi kullanacaktık. Hatırlayın, tarihlerde iki nokta kullanılmıyordu. Onu bir tekrar hatırlatalım. Her seferinde hatırlatmakta fayda olacaktır. Devam edelim. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek istiyoruz. An, en, lık, lik bu gibi bir ekin farklı şekilleri vardır demek istiyoruz. O yüzden eğik çizgiye başvuracağız. Genel ağ adreslerinde bu maddeyi kaç seferdir tekrar ediyoruz. Yine tekrar karşımıza geldi. Arkadaşlar iki tane eğik çizgi kullanacağız. Hatırlayın, iki nokta üst üste oradayken de söylemiştik. Noktadayken de bu maddeyi söylemiştik. Matematikte bilindiği üzere bölme işareti yerine gelir ve bazı alanlarda birimler arası oranları göstermek için ne yapıyoruz? Eğik çizgi kullanacağız. Buradaki detay arkadaşlar, boşluk kullanılmadan yazıyoruz. Bu bizim çok işimize yaramayacak, çok çıkmayacak. Yine de vermekte fayda vardır. Noktalama işaretinde yavaş yavaş sonlara doğru yaklaşmış olacağız. Şimdiki konumuz çok önemli olmasa da ters eğik çizgi. Ters eğik çizgi bilişim uygulamalarında ard arda gelen dizinleri ayırt etmek için kullanmış olacağız. Az çok bilgisayar kullanıyorsanız arkadaşlarım bu şekilde bir ifadeyi yukarıda arama çubuğu gibi yerde olan kısımda görebilirsiniz. Burada ne yapıyormuşuz? Ters eğik çizgi kullanıyoruz arkadaşlarım deyip devam edelim. Denden işaretine geldik. Denden işaretini de ters eğik çizgiyle beraber aynı videoda verelim. Kısa olsun videomuz, fazla uzun olmayacak. Denden işareti için şunu söyleyelim. Art arda gelen Aynı sözlerin, söz gruplarının ya da sayıları tekrar yazılmasını önlemek istiyoruz. Tekrar yazmakta üşeniyoruz, öyle diyelim. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlarım? Aynısının olduğunu göstermek için denden işaretine başvuracağız. Örneğin tarihi roman dedik. Roman sözcüğünü tekrar yazmak istemiyoruz. Onun yerine denden işaretine başvuracağız. Yani biyografik roman demek için denden kullandık. Sosyal roman, nehir roman demek için ne yaptık? Tek tek yazmaktansa denden işaretini kullanmış olduk. Düzeltme işaretiyle beraber noktalama işaretlerini bitirmiş olacağız. 3 maddemiz var. Özetleyerek başlayalım. Yazılışları 1, anlamları ve söyleşleri ayrı olan sözcükleri ayırt etmek için düzeltme işareti kullanacağız. K ve G ünsüzlerinden sonra gelen A, Ü ile L ünsüzünden gelen yine A, Ü ünlülerini göstermek için düzeltme işaretini kullanacağız. Son olarak nispet ekinin belirtme ve iyelikten ayırt etmek için düzeltme işaretini kullanacağız. Biz buna bazen şapka deriz arkadaşlarım. Fark etmez. Aynı şeyleri ifade eder. Şöyle diyelim. Birinci maddeden başlayalım. Yazılışları bir, anlamları ve söylenişleri ayrı olan sözcükleri ayırt etmek için ne yapıyoruz? Düzeltme işareti kullanacağız. Yani birin ünlüsü uzunsa üzerine şapkasını koyacağız. Arkadaşlar iki tane Adem vardır. Biz insan anlamındaki Adem'i kullanmak istiyorsak Adem ifadesindeki A uzun olacaktır. Okunuşu da ona göre olacaktır. Yokluk anlamında ise Adem diyeceğiz. Yokluk anlamındaki Adem, insan anlamındaki Adem farklıdır. İnsan anlamındaki Adem telaffuzda belli olsa da düzeltme işaretini kullanmakta fayda olacaktır yazıda göstermek için. Örneğin aşık, iki tane aşık vardır. Eğer ki biz vurgun, tutkun anlamındaki aşık demek istiyorsak okunuşta olduğu gibi yazıda da düzeltmeyi kullanacağız. Bunu belirtmek zorundayız. Eklem kemiği anlamında ise aşık diyeceğiz arkadaşlarım. Devam edelim. Arapça ve Farsçadan dilimize giren bir takım sözcükleri özel adlarda bulunan K ve G ünsüzlerinden sonra şurada dergahtaki G, hikayedeki K, ne yapıyoruz? Bunlardan sonra gelen A ve Ü ünlülerini üzerine şapkasını koyacağız. Dergah, hikaye. Ona göre de okuyacağız arkadaşlar. Telaffuz da ona göre olacaktır. Dergah ya da hikaye demeyeceğiz. A'ların ya da U'ların uzun olduğunu göstermek istiyorsak ne yapacağız? Şapkasını koyup ona göre okuyacağız. Dergah, hikaye ya da sükun deyip okumamız lazım.
Bazen de arkadaşlar özel ve kişi isimlerinden sonra gelen L ünsüzünden sonra gelen A ve Ü'leri düzeltme işaretiyle göstereceğiz. Yani şapkasını koyacağız. Haluk, Elazığ dediğimizde L'den sonra gelen A ve Ü uzundur. Haluk, Elazığ deyip ona göre de telaffuzumuzu düzelteceğiz. Nispet ekinin belirtme durumu ile iyelik ekinden ayırt etmek istiyoruz. Karışmasını önlemek istiyorsak düzeltme işaretini kullanıyoruz. Türk askeri ile askeri okul. Sevgili arkadaşlar, askeri okul dediğimizde askerideki i nedir? Düzeltme işaretiyle nispet eki olarak kullanacağız. Fakat Türk askeri dediğimizde Türk askerindeki i iyelik ekidir. İyelik ekindeki i normal bir şekilde yazılır. Ama biz nispet eki anlamındaki i göstermek istiyorsak bu da şapkalı şekilde düzeltme işaretiyle verilmek zorundadır. Diğer bir örnek, İslam dini dediğimizde dinindeki i iyelik ekidir ya da belirtme de olabilir. Hiç fark etmez. Sonunda ne yapacağız? Bunu olduğu gibi yazacağız. Fakat biz nispet ekini göstermek istiyorsak örneğin dini bilgiler ifadesindeki dinideki i şapkalı olacak. Düzeltme ile göstermek zorundayız. Buna kısacası şunu söyleyebilirsiniz arkadaşlarım. Nispet eki yani şapkalı i varsa orada bir sıfat tamlaması bulabilirsiniz. Böylelikle şapkalı olan i ile diğer i'leri karıştırmak istemiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Sıfat tamlaması vardır. Nasıl okul? Askeri okul. Nasıl bilgiler? Dini bilgiler dediğimizde sıfat tamlaması çıkarsa ne yapıyoruz? Nispet ekidir diyoruz. Şapkalıdır. Düzeltme işaretle göstermek zorundayız diyelim. Böylelikle arkadaşlar noktalama işaretini bitirdik. PDF'leri istiyorsanız hemen altında PDF'leri mevcuttur. İndirebilirsiniz.